Selamlar Melike.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Sen nasıl gidiyor?
Benim de iyi gidiyor. Bugün yine toplandık. Bugün ama bir seriye başlıyoruz. Doğru mudur?
Doğrudur.
Ne serisine başlıyoruz? Açıklamak ister misin?
Şöyle, hani bu seriyi niye düşünerek ve neden böyle bir şeye ihtiyaç duyarak başlıyoruz? Şimdi şöyle, arkadaşımın annesinden on yaşındaki bir çocuğa, kuzenime ya da işte bulunduğum çevredeki, yaptığım işle beraber edindiğim insanlarla beraber ettiğim her sohbette şunu fark ettim. Hepimizin bir aklına takılan şeyleri var. Ve ondan sonra bu aklına takılan şeyler sezgisel olarak benim düşündüğüm şeylerdi. Sonrasında yapay zekaya şöyle bir soru sormak istedim, ChatGPT'ye. Bu sıralar insanların, günümüz insanlarının sana en çok sorduğu soruları analiz edip bana çıkarır mısın dedim. YouTube için bunu yapmak istiyorum dedim. Yani bunun üstüne hiçbirimizin yalnız olmadığını ve kolektif bilincin aslında ne kadar var olduğunu görebilelim, çağımızın gerekliliklerini görebilelim diye. Sonrasında oradan bana dört temel madde sundu ve o dört temel maddenin üzerine biz bir seri yapalım ve o dört temel maddenin bizim payımıza düşen felsefe ve hareket açısından incelemesini yapalım dedim.
Benimle de paylaştığında bana da açıkçası mantıklı geldi. Dört temel konu. Bugün de o dört temel konudan ilkiyle tükenmişlik ve duygusal yorgunluk üzerine konuşmak için bir araya geldik. Şimdi tükenmişlik ve duygusal yorgunluk günümüz çağındaki gerçekten en yaygın sıkıntılardan, sorunlardan biri. Bunun için ilk olarak şeyi sormak istiyorum. Klasik sorumla başlayayım. Tükenmişlik ve duygusal yorgunluk ne demek?
Yani en basit anlamıyla burada tükenmez <laughs> kalemin bile tükendiği bir varoluş formundayız. Bu yüzden de tükenmişlik nedir? Bir şeyleri yaparken onun enerji yakıtını içeride bulamamak ya da bir o duygusal yorgunluk nedir? Onu yaparken bu sefer fiziksel bir yakıt bulamadığın için duygusal olarak da fiziksel yakıtını desteklemeye çalışıyorsun. Dolayısıyla hem bedensel hem de zihinsel hem de ruhsal bir yorgunluk yaşamaya başlıyorsun. İkisi de birbirinin içerisinde aslında.
Açıklaman için teşekkürler. O zaman sorularıma geçiyorum. İlk sorum şu olacak. Bu kadar çok insanın sürekli yorgun hissetmesi sence bize ne anlatıyor?
Şimdi şöyle, Byung-Chul Han'ın Palyatif toplum diye bir kavramı var öncelikle. Palyatif toplumda performans toplumundan bahsediyor. Performans toplumu dediğimiz şey de şu an içinde bulunduğumuz yüzyılın tam şeyidir. Yani sürekli hayatlarımız sanal, görülebilir ve ulaşılabilir. O telefon ulaşılabiliyor oluyor. Açtığımızda Instagram'da pek çok ailenin tanısak da tanımasak da aile hayatını bize gösterdiği şekilde varız. Ve o performans toplumunun içerisine girdiğimizde bazı influencerlar sanki hiç uyumuyormuş gibi, iki saatlik uyku onunla yetiyormuş gibi dört buçukta başlıyor bir rutinine, mükemmel dedikleri, tanımladıkları bir hayat figürü var. İşte onun dışında ataerkil normları tekrar günümüzde getiren, benimseten ideal kadın, ideal toplum tanımları var. İşte beş çocukla beraber büyüten şeyleri var. Ve bununla beraber hani şunu düşünüyor insan. Ya diyor ben hani bu çocuğu diyor taşıdım bir şekilde diyor. E ben niye onları izliyorum ama ben onlar gibi olamıyorum. Yetersizliği tetikleyen bir şey. Ya da hayatında dışarıya sunduğun, imajinasyonunu verdiğin, işini kullandığın tüm o sosyal mecraların hepsinde mükemmel olan o imajı lanse ettiğin için kendinin aranda bir mesafe koyduğun bir alandayız. Bu yüzden de kendini göremediğin, kendinde kalamadığın her şeyin yorgunluğu üzerinde biniyor.
Peki sence o zaman gerçekten mi yorgunuz yoksa sadece bir şeylerden kaçmak mı istiyoruz? Dediklerinden yola çıkarak sanki kaçmak istiyoruz.
Yani şöyle, aslında gerçekten yorgunuz ve gerçekten bir şeylerden kaçmak istiyoruz. İnsan doğası içine girdiği zaman ikircikli bir biriciyiz burada ve bu ikirciklerimizin halinde de kaçmaya çalıştığımız pek çok duygumuz var. Çünkü zaman hızlı akıyor ve hem yetişmemiz gereken pek çok şey var, hem mükemmel diye idealize ettiğimiz şeyler var zihnimizde, ona ulaşmaya çalışıyoruz. Ama çok sonuç odaklıyız. Çünkü bence bir şeylere çok kolay ulaşılabiliyor olmak da bir şeyin sindirilmemiş bir şeyinin de yorgunluğu oluyor. Yani bir şeyin bilgisi, mesela felsefe bu kadar kitapları yaygın değilken ya da bilgisine bu kadar ulaşılamazken okuduğumuz o bölümlerin içerisinde mesela bir kitabı anlamak için en az üç kere okumuştuk. Ama şimdi bakıyoruz o kitabı yalap şalap oku ya da oku, okumana da gerek yok aslında. ChatGPT'ye diyorsun ki bana bunu bir felsefe öğretmeni gibi anlat ya da bir etik profesörü gibi anlat. Ama sindirilmemiş bir bilgi sana geldiğinde onun da yorgunluğu oluyor. Ve sindirilmemiş o kadar fazla şeyin bilgisi geliyor ki bize günlük hayatımızın içerisinde. Ve bu ezberlerin içerisinde yaşamaya başlıyoruz. Kendimizi var edemediğimiz bir dünya. Çünkü entelektüelite de eğer hazmedilemiyorsa bir noktada kabızlık, kibir, Entelektüel kabızlık dediğimiz o şeye çıkıyor yani. Bir kibire, daha çok bilme arzusuna, insanları küçümsemeye, ötekileştirmeye ve kendini idealize etmeye daha çok yol açan bir şey olmuş oluyor. Bununla beraber buna ulaşamayacağını bilen bir yönü de var insanın. Buna ulaşamayacağını bilen diğer yönü de yetersizliğini bastırmak için ya kendini daha çok brain rot dediğimiz o kaydırmalarla ya da işte sosyal çevresinde kendini mükemmel gösterecek figürlerle, bağımlılıklarla, bağımlılıklardan edindiği o çevrelerle tanımlamaya çalışıyor. Yani hem bunları yetişmeye çalışırken günün yirmi dört saatinde uyuman gereken, yemen gereken, sıçman <laughs> gereken bir zamanın var ya, bunlardan pay alman gerekiyor kendinle vakit geçirebilmek için. Bunların hepsi gerçekten yorgunluktur ve gerçekten bir kaçıştır.
O zaman bu dediklerinden şey çıkartıyorum. Duygusal yorgunluk artık modern çağın temel ruh hali mi?
Bir geçiş hali.
Neye doğru geçiyoruz?
Alışıyoruz şu an. Çünkü her yeni bir devrim sancısını da getirir ya, sanayi devrimi de pek çok depresyonunu, intiharını beraberinde getirdi. Ama her çağın yaygın bir psikolojik rahatsızlığı vardır kolektife vuran. Ve bu da belki artık rahatsızlık gibi görülmeyen bir yorgunluğa, yorgunluk da belki bir psikolojik rahatsızlık olabilir. Ya bunların hiçbirinin rahatsızlık olduğunu düşünmüyorum. O da ayrı bir şey. Çünkü çağ sancısını da, çağ hakikatini de beraberinde getiriyor.
O zaman bu yorgunluk bireysel bir sorun mu yoksa sistematik bir tükenmişlik mi desem her ikisi birlikte mi diyeceksin?
Hepsi birlikte. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan gibi bir şey bu.
Anladım. Ama sanki daha böyle genelden başlayıp bireye inen bir şeymiş gibi. Yani genel çağın durumu böyle olduğu için bireyler bu kadar sıkıntı yaşıyormuş gibi hissettiriyor bana.
Yani şöyle, burada kolektif yine benim en çok çağrıştıran şey oluyor. Çünkü eğer yediden yetmişe hepimizin zihninde aynı soru canlanıyorsa demek ki bir kolektif bilinç var. Vardır yoktur, bunun tartışmasını ayrı bir zamanda yaparız ama var ki bu kadar şeyi ChatGPT'de analiz ediyor, insanlarla konuştuğumuzda da aynı şeyi buluyoruz. Bununla beraber kolektif bu kadar yaygınken yine Jung'a gideceğim. Yani Jung şey der, bireysel gölgelerimiz toplumsal bir arketipi yaratıyor. Çünkü gölge dediğimiz şeyi görmezsin. Hep bir halı altına itersin ama orada vardır ve her şey görülmeye bekler. Çünkü insan bir bütündür. Gölgen de senindir. Aydınlığın da senindir. Her şeyiyle tanıman gereken bir zaman dilimindesin. Eğer bunu tanımazsan, ötekileştirirsen ya da başkasına atarsan o kolektifte attığın her şeyde kolektif bir figürü yaratır. Kapitalizm de bir kolektif figürdür. Sıkıntılı bir şekilde yaşadığımız bu dünyanın Ne üdüğü belirsiz insanlar tarafından yönetilmesi de aslında bir figürdür. Çünkü görmediğimiz pek çok yanımız var. Çünkü tepeden inmiş bilgilerimizle ahkam kestiğimiz bir yaşantımız var.
Peki bir şey sormak istiyorum. Palyatif topluluktan, performans topluluğundan bahsettin. Onunla alakalı. Neden değerli olmak için sürekli üretmek, gelişmek ve bir şey olmak zorundayız?
Bir şey bedavaysa ürünü sensindir var ya, hani Instagram, ChatGPT'nin limitli kullanımı, bunların hepsiyle beraber artık tanınırlık, görünürlük, bilinirlik, insanlar bağını iş, işlerinde ya da çıkarları doğrultusunda kullanmaya başladı. Aslında bence yorgunluğumuzun en temel nedeni de bu. Şöyle bir masaya oturup da ya buna ne anlatacağım derdimi demeden rahatlıkla sohbet edebildiğin, saçmaladığın, derinleşebildiğin insanların varlığındansa geçici bir şekilde beğenilere, tanımadığın bir insanın arkasında, maskesinin arkasında, sosyal medyada kullandığı kimliğinin arkasında kimin olduğunu bilmediğin yüksek takipçili hesabın sana attığı bir like'ın seni pohpohladığı bir yüzyıldayız. Ama onun sadece gösterdiği ve lanse ettiği kimliğini biliyorsun. Bu yüzden de sen gördüğün şey ve lanse edildiğin şey ve kazancı gördüğün şey, çünkü mananın içini dolduramadığın için maddeye daha fazla koşuyorsun. Maddeye daha fazla koşmak için de gördüğün, önünde olan influencer daha çok üreten bir şey olduğu için sen de daha çok üretmek zorunda kalıyorsun.
Peki şey sormak istiyorum. Ben şey hissediyorum uzun zamandır. Ben mi tembelim yoksa dünya mı artık insancıl bir tempodan çıkmış durumda?
Hem sen tembelsin hem de dünya insancıl. Yani yine buradaki soru da soruyu dışarı atmak. Oh toplum tembelse iyi diyecek bir yerden değil hani yanıtımız. Çünkü toplum da bireyi oluşturur. Birey de toplumun bir mihenk taşıdır. Bu yüzden ikisi birbirinin bütünlerindedir.
Ama işte bundan elli yıl önce insanlar yani işe gidip dönüp hani sadece kendilerine biraz vakit ayırıp aileleriyle vakit geçirip sonraki güne uyanıp bunun iyi bir hayat olduğundan bahsetmiyorum ama yani bu skalada yaşayıp iyi bir hayat yaşadıklarını söyleyebiliyorlardı. Şimdi ama dediğin gibi sabah dört buçukta uyanacaksın, yüzünü buzlu suya sokacaksın, koşacaksın, işe gideceksin, işini yapacaksın, akşam geleceksin, o ara sağlıklı besleneceksin falan filan aktiviteler yapacaksın. Yani bu insancı bir tempo mu sence?
Şöyle diyeyim, elli sene öncesinin de kendi krizi vardı, kendi salgını vardı, kolerası vardı.
Sanayi devriminden kalanlar vardı, işte Adorno'nun çağıydı, işte başka başka şeyler vardı. Onun da çağının şeyi de vardı ama biz bunları gördüğümüz zaman aklımızdaki yansımalardan biri de şu olması, yani gözümüzden kaçırmamamız gereken bir şey de bu olmalı. O zamanlar kıyas yapabileceğin sadece yan komşun vardı, üst komşun vardı. Ulaşabilirlik daha azdı. Ulaşabilirliğin daha az olduğu şeylerde gördüğün dünya daha az olduğunda yaşantının içerisinde tatmin daha fazla buluyorsun, deneyim daha fazla buluyorsun. Bu yüzden de kıyasın olmadığı zamanların içerisinde yeterlilik oluyor. Bir de o zamanın teknolojisi, üretimi, ürünleri ve kapitalizmin talep arz ilişkisi birbirinden daha farklı olduğu için, daha az teknoloji olduğu için daha az şeye ulaştığın zaman daha fazla tatmin oluyordun. Radyo vardı, televizyon vardı ama tek çeşit vardı. İşte akıllısı yoktu, şunu yoktu, bunu yoktu, Full H D gözlükleri yoktu. Yani bir sonraki tavşan gibi hedef koyabileceğin bir şey yoktu. Yani zaten bir hedefin vardı, ona ulaştın ve ona ulaştıktan sonrasında sen kendini tatmin edebilecek, kendi içine dönebilecek ve kendi içine döndüğünde de gördüğün şey aile bağlarının olduğu için onlarla vakit geçirmenin yeterli olduğu bir zaman dilimin vardı. Şu an bakıyorsun, gerçek ve sıkı arkadaş diyebildiğin, ben buna derdimi anlatırsam kendimi güvensiz hissediyor diyebildiğin bir arkadaş çevren ya da kendi bilgi birikimini gerçekten sindirdiğin iç benliğin ya da dışarıda paylaştığın zaman beraber büyüyebileceğiniz bir aile yapının olduğunu düşünüyor musun? Bunlar da soruların temelleri. Yani bizim değişimimiz her şeyle beraber olan bir değişim ve kontrolsüz bir şekilde yapay zeka kendi bilincini, bilinç deme, denmez ama buna bilinç diyelim biz ona. Bilincini yaratarak ilerlediği için şu an yapıcısının da kontrolünden çıkan bir ağın içerisinde ve bu ağın içerisinde artık önce bize uyum sağlayan şey biz şu an uyum sağlamaya çalışıyoruz. Yani insanların daha robotlaştığı bir sistematiğin içerisindeyiz. Çünkü sanki bir şeyler zaten önünde ve ulaşılabiliyorsan niye hala onun dışındasının algısı daha fazla olduğu bir zamandayız.
Bun, buradan şeye bağlamak istiyorum. İnsan neden sadece güçlü, dayanıklı ve başarılı olduğunda kabul görüyor?
Çünkü ne kadar evet teknolojinin içerisinde bir şeylere kolay ulaşılabilir olsa da hala bedenin senin bir yakıtın ve bedenini gösterdiğin bir yakıtın olarak bu dünyada varsın. Ve bu beden yakıtını ne kadar fazla kullanabilirsen, gö- kullanmak dediğim şey de gösterebilirsen, bak ben buradayım, varlığımla buradayım, bu beden olarak buradayımı ne kadar sunabilirsen o kadar varsındır. Çünkü hala bedenle algılıyoruz pek çok şeyi.
Peki sana sorum. İyi görünmeye çalışırken kaç parçanın sırtını döndün?
İyilik kavramı benim için hiçbir zaman oturmamış bir kavramdı. Çünkü
Yani burada kastettiğim şey kendini kötü, yorgun hissediyorsun ama dışarıya öyle lanse etmemek için iyiden kastım biraz da o.
Ha, yani şöyle kaç sefer yorgunum, bitkinim ama yine de yapmam gereken işim var, ödevlerim var deyip kendimi arka plana atıp gittiğim ve ondan sonrasında sağlık sorunu yaşadığım, vitamin değerlerimin düştüğü dönemlerim oldu. Ya da bir antrenör olarak insanlara ders vermekten kendi antrenmanımı yapacak zamanım olmadığında kendi eklem ağrılarımı çektiğim zamanlarım oldu. Ondan sonrasında her şeyin bir denge olduğunu ve sağlık olduğunu fark ettim. Yani dışarıya göstereceğim diye kendimi unuttuğum yanım en fazla benim de o performansa düştüğüm yan oldu.
O zaman sence kimliklerimiz yorgunlukla mı şekilleniyor? Şey gibi, başarılı ama bitik ya da dayanıklı ama hissiz.
Bu bir de bir algıyla da beraber algı yönetimi, işte yönetici dediğin gaddar olur, olması gereken budur. Çünkü insanları yönetmek için onlara duygularını göstermemen lazım. Duygular senin kötü yanındır. Yani sürekli aslında bilincimizin dışında bize dikte edilen şeyler de var ve içeride bildiğimiz şeyi biz dışarıda var etmeye çalışırız. Çünkü zihin yapısı böyle çalışır ve bununla beraber içerideki eğer kodlanan düşünce, sürekli gelen, kolektiften gelen düşünce, eskilerden gelen düşünce, ailenden öğrendiğin düşünce, düşünce buysa sen yine bunu var etmeye devam edersin.
Peki biraz toplumsal baskı ve görünmezlikler üzerine konuşmak istiyorum. Çalışmak, yetişmek, yetmek. Toplum neden hep daha fazlasını istiyor?
Talep arz devam etsin, çark dönsün, çarkın dişlisi devam etsin.
Kapitalizmin pençesinde miyiz yani?
Bir noktada insanın doyumsuzluğuyla beraber kapitalizmin şeyindeyiz. Çünkü insan ne zaman anlayacak bilmiyorum ya da anlayacak mı bilmiyorum. Ben tam olarak anladım mı onu da bilmiyorum. Sadece maddeyle bir doyuma ulaşamazsın.
Buradan o zaman hemen şeyi de sorayım. Tükenmişliğin bireyin değil de toplumun sorunu olarak düşünmeye ne zaman başlayacağız sence?
Artık sağlık sorunlarını, bedenimizin, beden devasını tam ilerletemediğimizi fark ettiğimizde, insanlar burada bitikleşmeye başladığında ya da kullandıkları steroidler, kullandıkları ilaçlar artık uzun vadede onlara hizmet etmediğinde, güçsüz düşürdüğünü fark ettiğinde, kısa süreli çözümlerin hiçbir işe yaramadığını fark ettiğimiz zaman olacak.
Sağlık sorunları deyince şey geldi aklıma. Dünyadaki obezite sayısı aç insanların sayısını geçeli çok oldu biliyorsun değil mi?
Şöyle de bir durum var bu arada. Sağlıksız glutenle beslenmek zorunda kalan insanlar da var. Çünkü kaliteli sebzelere ulaşımların, kaliteli yiyeceklere ulaşımların fiyatları biliyorsun ki inanılmaz fazla. Ama bir ekmek Sürekli ekmekle beslenen biri de obezite olabilir.
Zaten obeziteden kastım şey değildi yani durmadan et yiyen biri değil yani sağlıksız ve dediğin gibi gluten dolu yiyecekler yiyerek ya da yapay gıdalar, hazır gıdalar.
Ya da yapay gıdalar. Ucuz çünkü.
Ama hala ayılmadık ya.
Ucuz çünkü. Çünkü bu bir başlangıç. Bu toplumu fark ettiysen güzellik standartlarıyla da insan bedeninin algısını sürekli oynuyor. Bir eksi beden popüler oluyor. Bir kaslı beden popüler oluyor. Bir başka bir beden popüler oluyor. Tek tipleşen dünyaya doğru evrildiğimizde aslında çeşitliliğin de tek tipleştiğini görmeye başlayacağız zamanla.
O zaman güzel bir sorum var. Neyi bırakmak istiyoruz ama bırakamıyoruz?
Kendimizi. Bir salsak şöyle bir kendimizi. Yani gerçekten içeride duyulmaya ihtiyacı duyan o yanı görsek. Bir iki histerik ağlama belki, belki bir iki histerik öfke, belki bir iki histerik kahkahayla beraber açığa çıkacak ve sonrasında çözülecek pek çok yanımız var ki. Çünkü beden gerçekten hani kayıt tuttuğu şeylerin dışarıya sağaltımı sanıldığı kadar zor değil. Ama bunlar tuhaf, weird ya da sadece spiritüalizmle ulaşan insanların konusuymuş gibi lanse ediliyor.
Peki sence yorgunluğumuzu kimseye anlatmamak neden bu kadar acıtıyor? Anlatsak da bazen anlaşılmadığımızı ya da dinlenmediğimizi hissettiğimde oluyor açıkçası.
Yani insan kendini duyabildiği kadar karşısını anlar ya. Burada bir insan kendine ne kadar içgörü olarak bakıyorsa o kadar karşısının cümlelerini anlatıyor. Bir de A G Haydn'ın bir sözü var. Kişi sadece kendine konuşur diyor. Bu sebeple eğer anlaşılmadığını hissediyorsan içeride kendini anlamadığın yönün olabilir.
O zaman biraz da sessizlik, yalnızlık ve kaçış üzerine konuşalım. Sence sessizlik bir lüks haline mi geldi?
Sessizlik bir ihtiyaç haline geldi ve ihtiyaçlara ulaşılabilirlik açısından baktığımızda bu zor. O yüzden de sessizlik bu açıdan maalesef ki bir lüks. Ve insanlar sessiz kalmaya da tahammülünde olmadığı bir şey. Arkada sürekli bir şeyler dönsün, yalnızlığımı bastırsın, bir ses olsun. İçimdeki o boşluğu dolduracak bir veri bana gelsin ya da vaktimi geçirecek, bugünü de sığınabileceğim bir şeyleri izleyeyim şeyi.
Şeyi sormak istiyorum. Sanırım geçen yılın en popüler kelimesi miydi ya da T D K tarafından seçilen bir kelime vardı. Kalabalık yalnızlık diye.
Hı hı.
Kalabalık yalnızlıkla ilgili de şeyi sormak istiyorum. Kalabalıklar içinde yaşarken nasıl bu kadar yalnız hissediyoruz?
Görülmemiş ihtiyaçlarınla beraber ve nereden temellendiğini bilmediğin, çünkü tanımadığın bir benin içerisinde, tanımadığın bir bedenin içerisinde yaşıyorsun.
Ondan sonra da insanlarla uyum sağlamaya çalıştığın şeyin olduğu ortak bağlarla beraber kendinden ödün vererek bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Ama ben bunu seviyorum dediğin şey de aslında belki de senin sevdiğin bir şey olmayabilir ve bugüne kadar çocukluğundaki heveslerinle geçiştirdiğin bir şey de olabilir. Ya da ailenin isteğini projekte ediyor da olabilirsin. Yani çok bilinmezliğin içerisinde yaşıyoruz ve bu bilinmezliğin içerisinde yaşarken de bir araya gelen bir sürü kendini bilmez yetişkin çocuklar. Tabii ki de kalabalık yalnızlıktır.
O zaman sence bu yorgunluk bize hangi eski yükleri taşıdığımızı hatırlatıyor olabilir?
Kendini. Eski bir yüksün sen. Çünkü hem D N A'nda olan, hem sana öğretilen, hem dayatılan, hem öğrendiğin, hem eskiyle yeni çatıştırdığı bedeninle. Mesela bildiğin, bilimsel diye nitelendirdiğin şeylerin biri bin dokuz yüz ellide bulundu, biri bin beş yüzde bulundu, geçerliliği hala süren. Biri iki bin onda bulundu. Ama bunun ne zaman bırakacağını da bilmiyorsun. Her bilginin bilinci kendi dönemiyle de gelir. Ve sen içindeki şeylerle kendinle beraber yaşıyorsun. En eski şey sensin.
Şimdi bu depresiflikten öğütlere ve nasihat kısmına geçmek istiyorum. Bu durumu nasıl onaracağımıza dair birkaç sorum var. bir. Tükenmişlikten nasıl çıkılır? Kişisel çözüm yolları mı yeterli yoksa yapısal dönüşümler mi gerekli sence?
Sen kendini dönüştü dönüştürebildiğin kadar. Neden gurular dağda bayırda aydınlanma yaşıyor ya da filozofların kendini attığı yer orman oluyor günün sonunda? Çünkü orada <laughs> seni yargılayacak biri yok. Orada aydınlanman daha kolaydır. Çevresel uyarı yok. Dolayısıyla aydınlanmak dediğimiz şey hep beraber olan bir şeydir. Ya da tükenmişlikten, yorgunluğumuzdan arınmak dediğimiz şey beraber olan bir şeydir. Ama bu beraberlikte başkalarının da elinden tutup destek alman için en çok da kendini görerek başlaman lazım. Önce kendini gör, yakıtını doldur içeride, yakıtını dolduracak yolu bul. Bu da çok basittir aslında. İnsanın çok bilinmez ya da vay efendim ben kendimi bulamıyorum, çözemiyorum, ben kimim diyecek de bir şey yoktur. Beden hareket ister, vücut sağlıklı ve dengeli beslenmek ister, zihin sessizlik, sakinlik ve sindirilmek için tefekkür edilmeye ihtiyaç duyulan bilgiler ister. Bu kadar yani. Bunları zaten versen devamını çok rahat yakıtını bulacaksın.
Dinlenmekten hiç bahsetmedin. O yüzden dinlenmekle ilgili sorumu soracağım. Dinlenmek bireyin hakkı mıdır yoksa ayrıcalığı mı?
Toplum olarak ayrıcalık olarak gördüğümüz bir şey. Çünkü pazar günü insanlar ikilemde kalıyor. Haftada bir gün mesela izni olan bir insan diyor ki pazar günü hayatımı kaçıracağım ben. Evde ama yorgunluğumdan yatmam da lazım. Hafta içi uyuyamadıklarımın telafisini de edeyim.
Bunlarla beraber lüks olarak görülen yine bir şey ama gerekli bir şey. Din... Zaten bu arada dinlenmekten ben her zaman bahsediyorum. Dinlenmek bir noktada da dinlemek kökünden de gelen bir şey ya, kendini dinlemek, bedenini dinlemek. Zaten ona güzel yakıtları, sağlıklı egzersizleri, sağlıklı yiyecekleri, tefekkür konularını verirsen o dinlenecek. Çünkü kendiyle beraber kalacak. Haldır küldür paldır bir egzersiz yap demiyorum sana. Ya da yine kendini çok zorlayacak, günlerce odasından çıkaramayacak bir tefekkür de değil. O an okuduğum bir şeyin gerçekten de içinde bir duyguyla, bir deneyimle temas edene kadar sorgulanmasından bahsediyorum.
Peki toplum bireyleri iyi bakmayı gerçekten istiyor mu?
Yok. Yani şöyle, burada Foucault'a gidecek olursak direkt net bir şekilde yok. Ya da kendi gözlemlerimize baktığımızda toplum McDonald'slaşmasını zaten hep öneririm. Bir korkuyla, bir yönetimle beraber buna ihtiyaç duyuyoruz. Mesela hastaneler, psikiyatri koğuşları, toplumun içerisindesin. Bak, herkes gibi davranmazsan, yorgun da olsan devam etmezsen, çarkın dişlisini bozmaya çalışırsan gideceğin yer orasının korkusu. Ya da işte sen bir şeyleri eleştirirsen gideceğin yer orası durumları. Ya da işte mezarlıkların uzaklaştırılmasıyla beraber sen artık sanki ölüm uzak bir olguymuş gibi yaşayarak bir kez yaşadığının ve sürekli tüketmen gerektiğinin, çünkü sanki sonsuzmuş gibi yaşayıp aynı zamanda da bak sen ölümlüsünü hatırlatan sürekli bir şeylerin içine sinmeyen bilgisiyle temas ettiğini düşün. Karışık, karma karışık bir şey.
O zaman sağlıklı kalmak için hep bireyin mi kendini toparlaması bekleniyor?
Bir beklenti yok. Yani buna ihtiyacın varsa bunu yap ki ihtiyacımız var hepimizin. O yüzden bunu yapmamız bir ihtiyaç hepimiz için ve hep beraber yapmamız temel ihtiyaç. Ama bu yorucu bir süreç. Çünkü içeride sinmeyen, ayrışmayı bekleyen pek çok bilgi var. İçeride düzelmeyi bekleyen, yağlanmayı bekleyen eklemlerin var. İçeride duyulmayı bekleyen hislerin ve görülmeyi bekleyen, yaşanmayı bekleyen yeni deneyimlerin var. Ama sen çok eskisin.
O zaman kapanış sorumu sormak istiyorum. Toplum neden sadece üreten bireyleri değerli bulur, tükenenleri neden yalnız bırakır?
Hobbes'un Leviathan kavramı gibi burada. Aklıma ilk gelen oydu. Çarkın bir dişlisi, toplu yarattığımız bir canavar var ve o çarkın dişlisinde atıyorum çok önemli ve mühim bir grubun C E O'sunu alalım. Çarkın çok önemli koluymuş gibi gelir. Ama eğer o işlevini kaybederse o çarktan sanki düşüyormuş gibi olur ama yeni C E O üç saniyede bulunabilir. Çünkü dünyada dediğim gibi çok önemli, ayrıcalıklı olabilmemiz için ruhumuzla katarak bir şey yapmamız lazım. Bunu yapmadığımız her bir noktada işimizle, deneyimimizle görüldüğümüzde hop çark yenisini gelir, eskisini alır. Yenisini getirir, eskisini alır.
İnsanın Bir çarkın dişlisi olarak görünmesi de apayrı bir konu. Bunu da ayrıca konuşuruz sanırım.
Konuşalım. Yorgunluğumuzun sebebi zaten yapay bir biriciklik algımızla beraber, yapay bir özen ve özgünlük hissimizle beraber ilerlediğimiz toplum. Var olmaya çalıştığımız yerde aslında ne kadar da sıradan olduğumuzun yüzümüze çarptırıldığı her anla yüzleşmemiz.
Peki senin eklemek istediğin bir şey var mı?
We are totally messed up. Topluca. Nanay. Bakalım geçişimiz sağlıcakla olsun.
Biraz umutlu bitirseydik.
Geçişimiz sağlıcakla olsun. Her şey geçecek.
Peki. O zaman sohbetin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki de videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.